Hastalardan bize en sık yöneltilen soru, bana ameliyat dediler ama biz okuduk, başka bir doktor bana ışın tedavisi dedi gibi sorular gelmektedir. Öncelikle bir şeyi netleştirmek lazım. Rahim ağzı kanseri tanısı konduktan sonra en önemli şey evreleme yapmaktır. Evreleme hala kliniktir. Yani biz pelvik MR ve abdominopelvik MR, yani alt ve üst batın MR'ı çektirdikten sonra ve kontrastlı ilaçlı olmak zorunda bu. Hani hastanın böbrek problemi falan varsa ilaçsız çekilebilir. Ancak bu çekildikten, PET-CT çekildikten sonra hasta aynı zamanda çok iyi bir şekilde jinekolojik muayenesi yapıldıktan sonra, bimanuel muayene yapıldıktan sonra hastanın bir evrelemesi yapılmış olur. Hani 3 aşağı 5 yukarı evresi hakkında bir fikrimiz olur. Daha sonra ameliyata karar vermemiz gerekir. Bu bağlamda MR son derece önemlidir. 45 cm küpün, örneğin MR'da ortaya çıkan tümörün 45 cm küpünün üzerine çıkan tümörleri biz çok fazla ameliyat etmeyi istemeyiz. Bu 60 cm kübe kadar da söylenebilir. Farklı farklı rakamlar var ama 60 cm kübü geçiyorsa asla ameliyat etmeyi çok fazla istemeyiz. Hakeza parametrium dediğimiz rahmi tutan bağlarda tümör olduğunda, yani evresi ilerlediği zaman, evre açısından konuşursak evre 2A veya evre 2B, daha önemlisi evre 2A'larında bir bölümü tümörün yerleşimine, büyüdüğü yere göre ameliyat edilebilir. Ancak evre 2B olduğu anda biz ameliyat etmeyi çok fazla tercih etmeyiz. Buradaki problem hastanın ne yazık ki şöyle bir bakış açısı oluyor. Yani beni ameliyat etmiyorlar, benden umudu kestiler gibi. Bakın bu en azından şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Rahim ağzı kanseri açısından bu kesinlikle gerçek değildir. Çok daha erken evre olan rahim ağzı kanseri hastalarını da biz ışın tedavisiyle tedavi ederiz. Yaşam süresi açısından ışın tedavisiyle ameliyat arasında rahim ağzı kanseri hastaları açısından bir fark yoktur. Peki neden ameliyat etmeyi tercih etmeyiz veya niye ameliyat ederiz? Açıkçası burada hasta seçimi yaparız. Çünkü burada yapılan ameliyat, yapılan cerrahi çok agresif bir cerrahidir. Yani tip 3 radikal histerektomi yaparız. Yani namı diğer Meigs histerektomi, tip 3 histerektomi yaparız. Bu rahim alma ameliyatı sırasında Normal bir rahim alma ameliyatı değildir. Genelde halk arasında bilinen rahim alma ameliyatı bizim tip 1 dediğimizdir. Oysa bunlar 5 tiptir rahim alma ameliyatları ve biz bunun 3. tipini yaparız. Tip 3 radikal histerektomide böbreklerden mesaneye giden üreterler vardır ve bu üreterleri bir kenara atarız. Bütün pelvisteki, pelvis dediğimiz bu alt kısımdaki lenf nodları dediğimiz damarların üzerindeki bu lenf sıvısını ileten istasyonlar diyelim. Lenf nodlarını hep çok agresif bir biçimde çıkartırız. Rahmi tutan bağları kemiklere, leğen kemiklerine bağlandığı yerden alırız. Dolayısıyla bunların hepsine baktığın zaman bu ameliyat gerçekten çok agresif bir cerrahidir. Dolayısıyla böyle bir ameliyatı yaptıktan sonra tekrar radyoterapi vermek ekstradan, eğer sınırlar pozitifse, o bağları tuttuğunuz yerde hala tümör varsa, sınırlar pozitifse yeterli radyoterapiyi veremezsiniz. Oysa yani zaten ameliyat mı yoksa ışın tedavisi mi sınırını çizen budur. İdeal olan hastaya ya ameliyat yapmak, yani evre 2A ve daha aşağıda evre 1 veya evre 2A olan bir hastaya sadece ameliyat yapmak veya sadece ışın tedavisi vermek. Bu tercihi cerrah düşünerek vermelidir. Hastanın durumuna, örneğin kilolu olup olmadığına, yaşına, cinsel aktif olup olmadığına bakarak bir karar veririz. Dolayısıyla bunları iyice değerlendirip hastaya da bunları anlatıp ona göre bir karar vermek gerekir. En istemediğimiz bir şey aynı hastaya hem ameliyat etmek sonra da üzerine radyoterapi yapmaktır. Peki bunu yaparsanız ne olur? Bunu yaparsanız hastanın morbiditesi artar. Nedir o? Çünkü bu cerrahide rahmin bağlarını falan da aldığımız için çok geniş bir alanı ortadan çıkartırız ve esasında ışın tedavisi sırasında rahmin orada duruyor olması amiyane tabiriyle bir çeşit takoz görevi görür ve bağırsakların etkilenmesini engeller. Oysa bütün bu pelvis yapıları biz çıkarttığımız için ameliyat sırasında radyoterapi vermek zorunda kalırsak bağırsağa çok olumsuz etkiler yaparız ve sonradan çok ciddi komplikasyonlar çıkar. Dolayısıyla işin sırrı, yani bu tercih yapamıyor. Arada ama bir grup hasta vardır ne yazık ki. Yani bunlar farklı farklı yayınlarda %6-7 ila %15 arasında değişmektedir. Yani ne kadar iyi değerlendirirseniz değerlendirin, ameliyat edersiniz ve bir şekilde radyoterapi almak zorunda kalabilir.